Artı bir iki gündür zaten şey diyoruz, şu Bitcoin elli binin üstüne çıksın bir bakalım altlarla beraber mi gidecek, ne edecek diye. Ethereum henüz başlamadı. Hala başlamış gibi gözükse de daha bir şey yok. Ama currency'ler başladı ki currency'lerin başlaması lazım zaten. Dash sırada L T C vardır büyük ihtimal. Bakmadım grafiğine çok, şöyle bakarsak sırada o var. Bugün yarın bir zıplama olabilir onda. X M R da gidiyor zaten çaktırmadan. Şu içi, günlük içi kırmaya çalışıyor. dört saatte kırdı. İçiden desteğini aldı. Şu üçgeni de tamamlayıp kırk dokuz, o da elli bini geçti mi pumpa girecektir. Bitcoin de buralarda takılacak. Beraber altcoin'lerle beraber seksen bine doğru gidecek görünen. Sağda solda görmeyeceksiniz onu. Hodl deyip duruyoruz ya. O muhabbet başlıyor. Merkezin gözü kulağı Bitcoin'de olacak. Görünen altlarla beraber gidiyorsa, gidecekse üç yüz bin dolara Bitcoin, altların gittiğini fark etmeyeceksiniz. Yani pump olacak, onu zaten kaçıracaksın. Bugün A I O'nda pump'tan pump grubu gider herhalde A I O'nu bugün. Olabilir pump grubu. Çünkü geri geldi hemen. Yani Ethereum falan gittiğini anlamayacaksınız. Dün de bahsetmiştim. Şey olacak yani Bitcoin elli beş olacak. Ethereum iki bini kıracak. Bir bakacaksın Ethereum altı bin olmuş. Yani ne ara altı bin oldu falan olacağız. Hani iki yüzden altı yüze geldi ya Ethereum. Kimse fark etmedi onu. Aynen o şekil olacak olay. Çünkü herkesin gözü Bitcoin'de olacak. Bitcoin sürekli A T'de olduğu için, reklam yüzü de o olduğu için haberler Bitcoin üstüne. Bitcoin A T'yi kırdı. Bitcoin bir milyon mu olacak? on milyon mu olacak? Muhabbetleri dönerken altcoin'leri kaçırabildiklerini kaçıracaklar arada işte. Allah iş gidiyor işte. Bunu kim girebilir buna? İki gün önce otuzdu, şimdi iki kat. Yani iki gün önce yüz dolardı, şimdi üç yüz dolar. Ha, bu da gitti. Yani bu da gidiyor. Bu da gidecek. İşte bu şey yani. Hodl muhabbeti ve risk. Yiyorsa gir. Güveniyor musun, güvenmiyor musun? Kanalda en baştan beri bahsediyoruz. yüzde üç için mi buradasın? yüzde üç bin için mi buradasın? yüzde üç için buradaysan buna yemez işte girmeye. Ama yüzde üç bin riskine girebiliyorsan, ki o risk yüzde üç bin ya da yüzde sıfırdır. O da hodl mantığı işte. Arkadaş E O S beş dolar, bu beş yüz dolar olur kafasıyla mı giriyorsan zaten ha üç dolardan mısın, ha dört dolardan mısın, ha beş dolardan mısın, bir şey fark etmiyor. Kafan beş yüz dolar olacak çünkü. Aa yok, E O S ben dört dolarda alayım, dört buçukta satarım diyorsan seni dört buçukta atar o, ondan sonra gider kırk beş olur işte. Olacak olan o gibi görünüyor. Şu an için altlarla beraber bir kalkışma hareketi olası. Zaten bir iki yayın önce şeyden bahsetmiştik. Olması gereken o, hani en azından bir altlara ezecekse bile altları bazılarına yaşam şansı tanımalı. Çünkü ezdiğinde bazıları ölecek. Bitcoin pair'inde ölecek.
Ve Bitcoin pair'inden delist edilecekler. Ethereum pair'ine geçecekler. Çok önceden anlatmıştık bunu. Hepsini de Bitcoin pair'inden delist edemeyeceğine göre bazılarına en azından bir yaşam şansı tanıması gerekiyor. Şu an o yapılıyor olabilir. Yani o muhabbette işte ara altların nefes alma süreci altmışa kadar getirirler. altmış altıya kadar böyle yavaş yavaş gelir ya da birden gelir altlarla birlikte. altmış altı bini kırdığında yukarı Bitcoin pump'ı olur zaten. O arada altlar gene <laughs> mokoko. Nasıl mokoko? Şöyle Ethereum'dan anlatayım. Buradan böyle gelir Ethereum. İşte Bitcoin'de altmış altı bine gelir. Bitcoin altmış altı binden seksen bine çıkarken <laughs> Ethereum yamulur gene geldiği yere. Daha önce de bahsetmiştim. Bunu olabildiğince dolardan götürmeye çalışıyorlar tüm altcoin'leri. Ama onun için de arada ittirip ittirip duruyorlar işte. Ethereum'u ittiriyor, çakıyor aşağı. İttiriyor, çakıyor aşağı. Ama sabit olarak durduğu şöyle bir kanal var işte. Şöyle bir kanal var ortalama. Şu bölgede böyle takılıp duruyor işte. İttiriyor, Bitcoin'i götürüyor. Sonra Bitcoin kendiliğinden bırakıyor altları. Altlar yamuluyor Bitcoin pair'de. Kim ne kadar yamulursa artık. Ethereum çok yamulamıyor. Ama bunlar işte dediğim gibi Bitcoin pair'inde belli bir yerde duruyorlar. Bitcoin o devrimine tam hazır olana kadar. İşte o devrim diye adlandırdığım benim. Hani bir milyon mu olacak, on milyon mu olacak, yüz milyon mu olacak muhabbeti. Onun ilk adımı. İlk adım bir milyon zaten de. Ama oradaki yani bir fake olabilir. Çünkü şöyle bir durum var. bir milyonda hangi salak alacak Bitcoin'i? O yüzden belki bir milyon direkt kırdırıp iki üçe götürebilirler. üç nokta üç milyon diyorduk zaten. üç nokta üç milyon da asıl direnci ama bir milyon zaten psikolojik, ağır bir psikolojik direnç orası. Orayı şak diye kırdırıp üçe götürebilirler. Onun için de altları belli bir seviyede tutmaları gerekir. Şu zamanda. Mesela üç yüz bine kadar, işte yüz bine kadar burada böyle tutar mesela, tamam mı? Ethereum'u. Sallıyorum tahmin rakamları. Sadece sesli düşünüyorum. yüz binden sonra şöyle şöyle yapar mesela. Çok oldu bu. <laughs> Şöyle şöyle yapar. Şu bantta durur yani. yüz binden üç yüz bine kadar. Bu bantta durması zaten Ethereum işte Bitcoin'de yüz iki yüz bin olsa mesela. İşte şurada dursa sıfır yedi iki yüz işte on bine falan yaklaşıyor hemen hemen. Bit, dolar pair'inde. İşte iki yüz binden sonra şu bandın üstüne çıkartır. Böyle böyle gider. O arada Bitcoin bir milyon olur. bir milyon olduktan sonra Bitcoin'i üçe çıkartmak için Ether'i fişeklerler. Çünkü bitti de Bitcoin'de şeyde tutması gerekecek. Yani bir milyonda bir süre milletin eline vermek için tutturması, orada durabilmesi, hatta artabiliyor olması lazım. O artışı altcoin'lerle yapabilirler. Hani biz hani market maker'ın tam olarak ne düşündüğünü bilemezsin. Hani yirmi ile yüz arası diyorduk ona. Hani yirmi binden sonra alt boğa başlaması lazım diyorduk. E çünkü biz biraz daha küçük düşünüyoruz ona göre. Ama daha sonra gördük ki herifin planı <laughs> bütün ekonomiyi ele geçirmek şu an görünen. O yüzden de altları olabildiğince, nasıl diyeyim onu, altcoin silahını olabildiğince en son darbede vurmak istiyor ekonomiye, klasik ekonomiye. Bitcoin'i götürecek, götürecek, götürecek. Aha gidemiyor Bitcoin. Aha işte patladı, bir milyon dolarlık balondu dediğinde Şak diye altcoin şeyini getirecek. Silahını getirecek. Ekonomiyi bitirecek. Klasik ekonomi. Yaptığım hareketi anladınız herhalde. Onun olayı yani o klasik ekonomi nerede bitiyor? Yani Bitcoin hangi rakamdayken teslim olacak? Yani o para basma mekanizması tamam arkadaş hani yeter. Siz haklıymışsınız. Bu para gücünü biz kötü kullandık hep şimdiye kadar. Bunu halka veriyoruz artık. Para basma işini devletlerden çıkartıyoruz. Bankalardan çıkartıyoruz. Merkezsize geçiyoruz muhabbetini. Bitcoin hani kaç dolardayken olacak onu bilemiyorum. Belki yüz bin dolardayken olacak o. Belki bir milyon dolardayken olacak. Ondan sonra zaten katlaya katlaya gidecek Bitcoin. Mesela bir milyon dolarda o karar alındı. Tamam, Amerikan Merkez Bankası bitiyor. Para basma yok. Her şeyi blockchain'e taşıyoruz. Bütün değer deposu işte Bitcoin olacak ya da kripto olacak. Siz haklıymışsınız. Biz sıçmış sıvamışız. Merkezsiz ortama geçiyoruz. Dünyanın değer deposu falan filan böyle bir konsensus yapılacak. Atıyorum o bir milyon dolarda olacak. Ondan sonra haber olduğu için o haberin düzeltmesi olacak. Haberin düzeltmesinden sonra da bu sefer mass adoption yürümesi olacak. Haber düzeltmesi ama yüzde altmış olamayacak. yüzde otuz olacak. Atıyorum bir milyon dolara geldi. bir milyon dolardan altı yüz yedi yüze gevşeyecek Bitcoin haberle birlikte. Ondan sonra on milyon yüz milyona doğru yeni bir F A başlayacak. Görünen o. Ne kadar sürede olacak bu? Tahmin etmek zor. Hani açık konuşayım. Ben tahmin ediyorum mu? Ediyorum. Hani Bitcoin Aralık'ta otuz dedim. İşte Ocak'ta kırk dedim. Ondan sonra Şubat'ta altmış dedim. Evet, o rakamlarda gidiyor da ya bir ay önceden <laughs> takip edin ama adamlar beş yıl sonrasında fiyatın ne olacağını bildiği için ona göre yaptığı için her şeyi o kadarını da şey yapamıyorsun. Tahmin edemiyorsun. Ama çok hızlı gelişiyor olay. Yani adamların botları da çok hızlı gelişiyor. Sistemleri de çok hızlı gelişiyor ve sana vermediği şeyler var o noktada. Sana vermediği teknoloji var. İşte sen iPhone on kullanıyorsun ama herifte iPhone yirmi var mesela ama ver, satmıyor sana onu daha, vermiyor onu. Açık kaynak kodlu olmadığı için son aslında en son üretilmiş olan ya da en son güncellenmiş olanını alamıyorsun sen. Vermiyor çünkü. Açık kaynak kodlu olsa öyle olmayacak bu iş. O da sömürüye giriyor. Zaten kripto da ona karşı.